Güneşi kim sevmez biliyor musun Suat? Yarasa, vampir, bir de ister inan ister inanma ben. Neden sevmiyorum güneşi biliyor musun? Hasta olduğum için değil. Tenimi cayır cayır yakıp dayanılması imkansız yaralar açtığı için değil. Bana bir şey hatırlatmıyor. Eğer hatıra yoksa, özlem yoksa, sevmenin de bir manası olmuyor değil mi?
Öyle Savaş Bey, doğru söylüyorsunuz.
Mesela sen anneni babanı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Biliyorsunuz ben öksüz büyüdüm.
Peki onları seviyor musun?
Sanmıyorum.
Sevemezsin. Hatıra yoksa sevgi de yoktur. Merak ediyor musun içinde ne olduğunu? Bizim için küçük bir hediye getirmiş. Aç.
Destur. Kızım. Selişim. Ne oldu benim güzelim? Niye uyandın bu saatte? Kötü bir rüya mı gördün? Yoksa sen Mahur ablayla buluşacağız diye mi heyecanlandın? Kurban olurum ben sana. Canımın içi. Tamam bak. Bak şimdi şöyle yapalım. Saat daha çok erken ama. O yüzden şimdi saçlarını tarayalım senin. Güzel güzel kahvaltımızı edelim. Tamam mı? Sonra gideriz Mahur ablayı alırız. Ne dersin? Ha? <laughs> Hadi. Hadi benim tatlım.
Sen şimdi odana geç, ben geliyorum, tamam? Hadi babası.